Bu konuda daha geniş bilgiyi liseedebiyat nokta com adlı sitemizde bulabilirsiniz. Cümle çeşitleri kendi arasında dörde ayrılıyor. Yüklemin yerine göre, yüklemin türüne göre, anlamlarına göre ve yapılarına göre. Bunlar da kendi içlerinde çeşitli gruplara ayrılıyor. Kısaca bunlar üzerinde duracağız. Yüklemine göre cümleler. Bir, bir cümlenin yüklemi ya çekimli bir fiil ya da ek fiille çekimlenmiş bir isim olabilir. Yani yüklem ya fiildir ya isimdir. Ama daha çok bizde ve diğer dillerin çoğunda da böyledir. Genelde fiil cümleleri çok kullanılır. Çünkü fiillerde hareket vardır. O gün annesine kavuşacaktı. Kavuşmak fiili acak ekini almış, çekimli fiil. Burası kip eki, burası da şahıs eki. Tüm arkadaşlar bana yardım etmişti. Bu da yardımcı fiille kurulan çekimli fiil. Yardım etmişti. Yarın dedemler bize gelecek. Ek fiil almış. Şunun içerisinde gelecektir var. Evet. Çekimli fiil, yardımcı fiille kurulan birleşik fiil. Cümlenin sonu yüklem. Yüklem. Çekimli fiil ise biz bunlara fiil cümlesi diyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisi devrik, birleşik bir fiil cümlesidir? Gerçi de birleşik, birleşiği görmedik ama en azından fiil cümlesini bulalım. Saatlerin ardında hep kendimi aradım. Aradım yüklem. Sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü. Yalancı bir tan düş, düştü. İniltiler geliyor doğudan ve batıdan. İçimde hicranınla tutuşuyor nameler, tutuşuyor. Bir hüzün ülkesine gömülüp kaldı adım. Ne diyor? Birleşik fiil. Birleşik fiil dediğine göre fiilimsi alması gerekiyor. Bunların içerisine baktığımız zaman fiilimsi sadece gömülüp kalma var burada. Zarf fiil. Dolayısıyla hem fiil yüklem sonunda kullanılmamış, devrik ve birleşik fiil cümlesi. İsim cümlesi. Şuradaki videolarda yüklemi ek eylemle çekilmemiş isim sözcüklerin bulunduğu cümlelerdir. Yüklemi ek eylemle çekilmemiş. Zaten bir isim yüklem olabilmesi için mutlaka ek eylem olması gerekir. Bunu tespit etmek için, yani bunu tam manasıyla bilebilmek için de veya öğrenmek için de ek eylem konusunu bilmemiz gerekiyor. Bu konudaki videomuzu izleyebilirsiniz. Çiçeği büyüten sevgidir. Sevgi kelimesi isim. Ek eylemin geniş zamanının üçüncü şahsını almış. Bendim. Ben zamiri ek eylem almış. Bir yer var.
Bu varmak değil. Bir şeyin ek eylemi olup olmadığını anlamanın en kısa yolunu olumsuzunu yapmaktır. Varmak olsaydı varmamak olurdu. Bir yer var, bir yer yok. Var yok, yok isim olduğu için yok olacaktır bunun zıttı. Olumsuzu. Söylediklerinin hepsi güzel. Söylediklerinin hepsi güzel değil. Bak, ek fiiller değille isimler değille olumsuzlanır. Güzel, sıfat, zamir, isim. Cansu oldukça başarılı bir müzisyendir. Oldukça başarılı bir müzisyen. Burası sıfat tamlaması, isim soylu kelime, ek eylemle yüklem olmuş. Duyduğumuz ses yağmurun sesiydi. Belirtili isim tamlaması, ek eylemle yüklem olmuş. Karnesinde bir sürü zayıf varmış. Ek eylem almış. Çalışmaktan başka yaptığı bir şey yok. İsim soylu kelime. Bunlar yoktur. Bu şekilde düşünelim. En sevdiği sayı altıdır isim. Gitmek fiilimsi. Bakın burada zamir, burada isim, burada zamir, burada fiilimsi, burada isim tamlaması, burada sıfat tamlaması, burada sıfat. İsim soylu sözcüklerin bulunduğu cümlelerdir. İsim, zamir, isim tamlaması, sıfat tamlaması gibi kelimeler isim soylu sözcüklerdir. Bunların bunların yüklemi olması durumunda bunlara biz isim cümlesi diyoruz. Bunları da ayırt etmenin yolu olumsuzunu yapmaktır. Şu anda yapmam gereken şey buradan gitmektir. Bu eylemsi, fiilimsi, ek eylem almış, yüklem olmuş. İsim cümleleri genellikle iki unsurdan, özne ve yüklemden meydana gelir. İnsan üç beş damla kan. üç beş damla kan yüklem. İnsan özne. Irmak özne. üç beş damla su yüklem. Yüklem. Bunları şu şekilde düşünmemiz lazım. üç beş damla sudur. Ben bir Türk'üm. Ben Türk'üm. Şurada. Dinim cinsim uludur. Yüklem. Şurası da özne. Gibi. Türk evladı evde durmaz giderim gibi. İsim ve fiil cümlelerini tespit ederken yükleme, yüklem oluşturan kelimelere, bak, kelimelere bakarız. Bunu yaparken yüklem oluşturan kelimenin köküne değil, bakın kelimenin köküne değil, son haline bakmalıyız. Ben sana çok kızgınım. Kızgın kelimesini ele aldığımız zaman kökü kızmak. Fiili. Fiil kızmak. Son hali ise kızgın isimdir. Bu nedenle cümle yüklemine göre isim cümlesidir. Şurası isim cümlesi.
Kızmak fiil ama yapım eki almış. Kızmaktan kızgın, vurmaktan vurgun, ölmekten ölgün, yine ekin, ekin alarak fiil, fiilden isim haline gelmiş. Yani kelimenin kökü değil, son hali önemli. Cümlenin tamamına bakmamız gerekiyor. İsim ve fiil cümleleri tespit ederken yükleme, yükleme oluşturan kelimelere bakarız. Bunu yaparken yükleme oluşturan kelimenin köküne değil, son haline bakmalıyız. Kardeşim birkaç gün sonra iyileşti. Cümlede yukarıdakinin tam tersi. İyi kelimesi alt soylu bir sözcük. Leş isimden fiil yapım ekini almış. Fiil, fiil haline gelmiş. Bu dolayısıyla bu fiil cümlesi. Bu fiil cümlesi. Burası da tam tersi isim cümlesi. Kızmak fiili. Elhamdülillah. En son haline bakmamız gerekiyor. Kelimenin kökü değil, kelimenin tamamına, hatta kelimeyle beraber cümlenin anlamına bakmamız gerekiyor. Doğru tespit edebilelim. Aşağıdakilerden hangisi isim cümlesidir? İnsanın aklını başından alan nedir? Tecrübelerinizle bunun cevabını bulabiliriz. Önce soruyu anlayalım. Sonra çözeriz onu, çözeriz olacak bu. Sonra çözeriz. Anlatılanları iyi dinlemelisiniz. Şimdi dinlemek, çözmek, anlamak, bulmak, fiil, isim cümlesi olduğuna göre nedir? Zamiri burası isim cümlesi. Aşağıdaki cümlelerden hangisi devrik birleşik bir isim cümlesidir? Devrik, birleşik. Bir devrik olacak, iki birleşik olacak. Bugün çok ödevim var. Devrik. İçinde oturduğum apartman çok katlıydı. İsim cümlesi, isim cümlesi ama bu kurallı cümle. Kimsesiz, zavallı bir insandı. Bu da isim cümlesi. Yağmurdan hepimiz sırılsıklam olmuştuk. Fiil cümlesi. Beklediğim haberimiz gelmedi. Fiil cümlesi. Şimdi bu ikisi gitti. Şimdi isim, isim, isim. Ne diyor bize? Devrik birleşik isim cümlesi. A şıkkı. Niye A şıkkı? Fiilimsi olması gerekiyor. Kelimemizde fiilimsi bu. Hiçbir fiilimsi yok. Birleşik olduğuna göre, devrik olduğuna göre, isim cümlesi olduğuna göre cevap A şıkkı.
Bu konuda daha geniş bilgiyi liseedebiyat nokta com adlı sitemizden bulabilirsiniz.